Düşmedi mi hala
Allah! Cemre dedi.
Ben senin için İstanbul'lara gelmedim mi, bilmem neler yapmadım mı? Yalnız mıydın? Yanında kim vardı? Ben. Değil mi? Herkesi karşına sen mi aldın? Yoksa beni aldattığını bildiğim halde ben mi herkesi karşıma aldım? Ha?
İstanbul senin olsun.
Şimdi sizin bir sevgiliniz olduğunu düşünün, tamam mı? Bir sevgiliniz var atıyorum, eski sevgiliniz oluyor, sonra ayrılıyorsunuz. Kalkıp sizin gelip evinizdeki küçük kardeşinize bağıra bağıra yayına bağıra bağıra konuşsa, yok şöyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar, böyle olacak, şöyle olacak. Ne düşünürsünüz? Ben ailem için bıraktım oğlum, ben sizin için. Siz şimdi ne yapıyorsunuz?